Arkadaşlar merhaba, ben SilverChef Aykut. Bugün Sirius'ta o kadar bir kalabalık var ki sadece bunun üzerine bir video çekmek istedim size. Ee, son P K durumu hakkında e, hani göstereyim dedim. Ne Felankor var ne bir şey arkadaşlar. Şu anda bası adım atacak yer yok ya. Bakın ortadayım. En az on parti var burada. Sağlı sollu görüyorsunuz. Kalkan taktım size göstermek için. Bilgisayar o kadar kasıyor ki. Felankor çıktı bu arada. Bakın çıktığı an düştü. Gördünüz mü? Şöyle bakıyoruz abi. Sayfa kalkıyor sayfa. Chill burada. Herkes burada şu an. on parti var. Felankor üç saniye düştü, düştü. O üç saniye bile sürmedi. Biz de şuradan kilimizi, nereye kilimizi yapıyoruz? üç tane, dört tane incir yedim bakın. En fazla üç yenmiyor muydu bu arada? Nasıl dört tane yedim onu da bilmiyorum ama şu şekilde göstereyim ben size. Kaldırdı bir tane arkadaş sağ olsun. Kim kaldırdı onu da bilmiyorum. Adam otuz basıyor herhalde. Taş kasıyor. Kili yapalım bizden. Kilden nasiplenelim. Ya az önce görseydiniz bowl'un halini, gerçekten aşırı kalabalıktı. O videodan önceki hali daha da kalabalıktı. Şu magiyi alabilir miyiz oradan? Çok güzel. Sen de gel. Town attı ya da zıpladı. Bu arada e, yayınlarımıza da başlayacağız arkadaşlar. Warrior'umuzu diz, Warrior'umuzu dizdik. Sağlam bir çar yaptım. B P'nin yerinde Warrior'u da diziyordum. Bir işte setini ayarlıyor. Hop ben öldüm burada. Bir tane des aldım. Setinin işte setini ayarlayacağım. Bir de minolarımı yapacağım. Ondan sonra Warrior'um hazır arkadaşlar. İtemleri de yayında filan, yayın, akşam yayınlarına da katılın. Yayınlarını da açacağım. Yani Sirius'un aşırı bir kalabalığı var şu an. Neden olduğunu bilmiyorum. Şu arkadaşı alabilir miyiz? Sen gel. Bir de bu çarı B P zannediyorlar. Hop ben öldüm. Priest'im yok. Ee, size bu tabloyu göstermek için açtım videoyu. Aşırı bir kalabalık var. Hani hafta sonu olduğu için bilmiyorum. Bahçede filan farm attırmıyorlar. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşçakalın.